Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber kalibrasyon ayarını yapacağız. Kalibrasyon dediğimiz tablo ayarımız. Tablo ayarımızı neden yapıyoruz? Tablo ayarımızı yapma sebebimiz kaliteli bir baskı elde etmek. Herhangi bir bozukluk olmasın. Baskı yaparken nozul ucumuz tabloya havada basım yapmasın gibi oluşacak sorunları ortadan kaldırmak ve düzgün bir baskı yapmak için gereklidir. Kalibrasyonu ilk kurulumda yapıyoruz. Bir de herhangi bir yazıcımızı bir yerden bir yere taşıdığımızda, herhangi bir tadilat gibi bir şey yaptığımızda illaki kalibrasyon yapmamız lazım. Kaliteli bir baskı almamız için. Şimdi hemen ekrandaki setup kısmından motor kısmına tıklıyoruz ve tablamız ve nozul ucumuz manuel olarak hareket ettirme. Benim her zaman yaptığım kalibrasyon şekli bir A4 kağıdı şeklinde bir kağıdı kullanarak yapıyor. Hem şimdiye kadar bir olumsuz bir şey almadım. Kağıdımızı nozul ucuyla tablo arasına yerleştirdim. Amacım burada kağıdımızı hareket ettirdiğim zaman az bir sürtünme olmasını sağlamak. Şu an kağıdım serbest bir şekilde hareket ediyor. Bu hareketi engellemem için tablonun altındaki şu geçme ve sıkıştırma vidalarını kullanıyor. Şu an rahat hareket ettiği için ben bunu biraz daha gevşetiyorum. Tablomuzu yukarı doğru. Şu an dikkat ettiyseniz sürtünmesi arttı. Az bir sürtünme olursa daha güzel bir baskı almış oluruz. Sağ taraftaki başlığa geldim. Vidalaya. Vidalama kısmını gevşeteceğim. Çünkü kağıdımız sıra geldi. Arka taraftaki En son ortasına gidip dikkat ettiyseniz az bir sürtünmeyle kalibrasyon ayarını yapmış bulunmaktayız. Başka yazıcılarda otomatik kalibrasyon alma ayarlama kısmı var. Bunda ise manuel ayarlıyoruz. Kalibrasyonumuz hazır. ANYCUBIC MEGA-S yazıcımızın kalibrasyon işlemini bitirdik. Başka videolarla görüşmek üzere.